Suriye Türkmen Hareketi Lideri Sayın Mahmut Zengin, teşekkürler bizlerle birlikte olduğunuz için. Efendim önce şunu sorayım, siz şu anda Suriye'desiniz ama Suriye'de neredesiniz?
Ben Suriye'nin Halep kentindeyim. Halep'in şehrinin kırsalındayım. Şehir merkezinin kırsalındayım.
Ee, Evet, sizinle en son geçen yıl ve bir önceki yıl e, görüştüğümüzde Mercidabık bölgesindeydiniz ve o dönemki Türklerin, e, Türkmenlerin Suriye'deki durumunu konuşmuştuk, aktarmıştınız.
Evet. Evet.
Şimdi geçen yıl ve bir önceki yıla kıyasla neler değişti bu Suriye'de son yaşanan gelişmelerden sonra? Şu anki durum ne? Ve tabii en önemlisi e, Irak'taki Türkmenlerin durumunu da biz çok konuştuk, tartıştık. Irak'taki gibi olmaması için ne gibi adımlar atılıyor?
Evet. Biz şimdiki Suriye neysiz oldu? Şimdi Suriye Esed'siz Suriye, zalim rejimsiz Suriye oldu, İransız Suriye oldu, Hizbullah'sız, Rusya'sız bir Suriye'de kaldı. İnşallah Türkmen, Türkmenler çok şehit verdiler. Çok e, hapiste kayıpları oldu. İlk gününden e, bu zalim karşısına oturdular. Şu dakikaya çekti askeriyemiz siyasi olarak üst düzeye yani çalışmaya devam ediyor. Şimdi bizim askeri olarak da şeyle P K K'yla o Bumuş tarafında cephede çatışmaya şimdi de ateşkes olmuş. Şimdi de bekleme, bekleme durumundayız. E, Türkmenlerin siyasi olarak da Türkmenlerin çok beklentisi var inşallah.
Çok pardon, ki, ki, kim arasında kim arasında ateşkes olmuş dediniz?
E, o şeyle, o P D ile Amerika Türkiye ateşkes ettiler. O Tişrin barajına ziyan olmasın diye.
Evet, evet. Pekala. Evet, lütfen devam edin.
Evet.
E, Türkmenler olarak diyordunuz en son.
E, Türkmenlerin e, aktifleşti Türkmenler. Türkmenler çok beklentisi var. Suriye'nin yirmi yirmi iki milyon e, nüfusu olarak Türkmenlerin de içinde e, üç buçuk dört milyon Türkmen var yani. Halep'inden tuttu. Halep'te en çok bulunan Türkmenler aşağı yukarı bir buçuk milyona yakın Türkmen var kırsalına şehir merkezinde. E, artı Humus'un yüzde yetmiş yetmiş beşi Türkmen kırsalına merkezinde. E, Şam'da var Türkmen, hala bir iki yüz iki yüz elli bin Türkmen var. Cevlan Türkmenler, Şam Türkmenleri. Artı Hama'da Türkmen var. yüz elli bin. E, İdlib'de Türkmen var aynısı. Bayırbucak Türkmenleri aşağı yukarı merkezle e, kuzeyinde herhalde yetmiş dört köyleri de var. Bir üç yüz bine yakın da şeyde var Türkmen. Bayırbucak'ta, Rakka'da da Türkmen var.
Evet.
Haseke'de de Türkmen var. Yani aşağı yukarı dört milyon Türkmen var. Tabii bu Türkmenler hakkını isteyecek gelecek hükümette en yakında. Hı.
Şimdi sizin nasıl bir planlamanız var? Ee, sorunun ikinci kısmını tekrar edecek olursam, mesela e, e, Irak'taki gibi, yani Kerkük'te, Musul'da, Dohuk'ta, Erbil'de e, e, olduğu gibi olmaması adına sizin şu anda attığınız adımlar neler? Şu ana kadar tabii çok az zaman geçti hemen hemen üstünden ama yine de ben bir planlamayı sormak istiyorum.
E şimdi biz geçici bir geçici bir yönetim var. Geçici yönetim için bizim bir şeyimiz olmadı. Bağlantı yani bir oturmamız olmadı. Biz tabii biz ana unsuru bu Suriye'de. Biz Arap'tan sonra Türkmenler. Türkmen dört milyon nüfus.
Türkmen ana unsuruk biz. Azınlık delik. Yani biz Kürtler kimi, e, Dürziler kimi, o başka unsurlar kimi, Nusayriler kimi biz azınlık delik. Biz ikinci ana unsurluk yani. Onun için biz tabii hakkımızı, her şeyimizi talep ettik. Her şeyimizi alacak inşallah. Onun için bir planımız var. Anayasada bunun her şeyinin kayıtlı olması için bizim ne kadar milletvekilimiz var, ne kadar bakanlığımız var, ne isteniyor bizden, bizim ne hakkımız, hepsini haklarımızı alacak. Tabii bunun için çalışmalar da sürüyor.
Evet, şimdi e, şu da var. Tabii siz bu zamana kadar e, Suriye haritasının geneline baktığımızda özellikle Şam bölgesindeki Türkmenler, diğer bölgelerdekiler de öyle ama belirli bölümlerde daha fazla gördük.
Evet. Evet. Evet.
Biz Araplaştırılmak için de zorlandınız.
Evet.
E, hatta öyle ki Türkçenin konuşulmasının neredeyse yasak olduğu dönemler ve bölgeler oldu ve dolayısıyla Türkçe dilinin kaybı da söz konusu oldu.
Evet. Evet.
Şimdi coğrafyanın farklı bölgelerinde Türkmen nüfusu var. Evet. Peki bundan sonraki süreçte eğer bir bölünme ya da eğer bölgeler belirlenme durumu olursa siz bir yerde toplanmayı kabul edecek misiniz tek bir alanda, yoksa yine farklı farklı alanlarda dağınık şekilde mi e, durulması planlanıyor?
Evet. Tabii biz Suriye Birliği'nde bizim çok yani ayrılmada bizim çok kaybımız olur yani. Biz Suriye yani bizim ne neden? Bizim Suriye'nin her yerinde Türkmen var.
Evet.
Yani Halep'inde nasıl, Humus'unda, Şam'ında, Bucağı'nda, Rakka'sında. Yani biz Halep'i bölünürse biz oradan Türkmenler ne yapacak yani? Biz çok kaybederik yani. Biz Suriye Birliği'nden beraber yani. Her daim hükümet. Şam'ında var. Yani Suriye'nin her yerinde var. Çoğunluğu Halep'se de her yerinde de var çoğunluk yani. Humus'ta da çoğunluk var. Biz Türkiye'nin toprak, Suriye'nin toprak, toprak birliğinin beraber yani. Bizim planımız bu. Öteki plan olursa da, da bir çalışmamız yoktur ona göre. Biz hep toprak birliğine beraber Suriye'nin.
Peki e, Türkiye ile e, nasıl bir istişare içerisindesiniz ya da istişare ediyor musunuz?
Tabii bazı e, konuda istişare yapıyoruz. Tabii istişare istedik.
E, Şimdi e, sizinle son röportajımızda ben şunu sormuştum. Genelde Türkmenler e, çok fazla bir şey, Irak Türkmenleri için de geçerli bu. Çok fazla bir şey biz talep ettiğinizi görmedik. Siz de dediniz ki bizim nefsimiz kuvvetlidir. Biz genelde bir şey talep etmeyiz. Fakat şu anki durum başka. Sizin Türkiye'den talebiniz ne?
Tam başka. Bizim tabii Türkiye her daim bizden beraber. Yani Türkiye bizim ana yurdumuz yani. Türkiye bizi bir zaman yalnız bırakmadı, bırakmaz da. Onun için e, biz tam anayasada hep hakkımızı alma düşündük yani. Başka yoktur. Biz hep de zaten sağ olsun Erşet Bey'le başsağlığı diledim. Ablası ölmüştü. Hep her daim de her gün iki üç defa da barbar konuştuk. Tabii biz Irak tecrübesini burada yapmazdık, yapmayacaktık inşallah Allah'ın izniyle. Biz onlarla bir
Erşat Salih, az önceki Türkmen Cephesi Başkanı'ndan bahsediyoruz.
Evet, evet. Hep sürekli temastayız, hep konuşuyoruz. Yani biz inşallah o tecrübeyi burada yaşatmayacak Allah'ın izniyle.
Peki. Peki e, e, Suriye'deki e, yeni anayasaya dair sizin beklentileriniz ne?
Yaşatmazdık da.
Yani yeni anayasada hangi ifadelerin yer bulması gerekiyor ki Türkmenler gerçekten haklarını alabilsin?
Ana unsur olarak, Arap'tan sonra Türkmenlerin ana unsuru olarak azınlıkla barbar olmamak için o olduktan geri zaten tabii ondan geri sıradan haklarımızı talep edecek. Artı Suriye'de Türk dilinin ana dilinden barbar olması bizim çok önemli. Türk dili olması neyden önemli. Suriye'nin Türkiye'de dört milyon, üç buçuk milyon Suriyeliler var. Onlar hep çocukları on iki yıldan beri Türkçe okuyorlar, okuldalar. Şimdi buraya geldiklerinde her şeyleri kaybederler Türk dili olmazsa. Bu da çok önemli. Biz de bunu hep konuştuk, hep dile getirdik. Milli Eğitim Bakanı gel, Başkanı gelmişti Türkiye'den, bizim arkadaşlarımız bunu dile getirdik. Yani bu da çok önemli yani. Türkiye'den gelen mülteci, yani bütün kişi ana yurda döndüklerinde Suriye Türkçeleri ana dil kim olursa Arap'la Türk olur olması bizim için çok iyi bir şey yani. Bunu da biz istedik. Talabımızdan bir, bir tanesi de bu. Ana dilinden Arap'ın yanında Türk dili olması lazım.
Şimdi işin askeri boyutuna geçtiğimiz zaman, şimdi lütfen tarihlerde yanlışım olursa düzeltin.
Evet. Hı.
iki bin yedi yılında Türkiye'nin talebiyle merkezi Ankara olan bir meclis kuruldu.
Hı.
Ve, e, evet, o, o bir sonraki aşama mı acaba?
on üçte. iki bin on üçte.
iki bin on üçten itibaren, çünkü hani iki bin pekala.
Evet. iki bin on üç.
Şimdi yalnız o dönemde oluşumun cephe değil de meclis olması aslına bakarsak Suriye Türkmenlerinin kendi ordularının kurmalarının da önüne geçmiş oldu. Bu arada, e, iki bin on dokuzda siz bir şekilde birlik ve beraberliği kuru-, korumak adına Suriye Türkmen Birliği'ni kurdunuz.
Evet. Evet.
Sonra da Mercidabık'ta, merkezde.
Evet.
Fakat bu cephe adını alamadığı için siz kendi ordunuzu kuramayıp o bölgedeki Araplarla, işte ÖSO'nun çatısı altında ya da diğer Arap grupların çatısı altında aslında hareket etmek durumunda kaldınız.
Evet.
Şimdi bundan sonraki aşamada nasıl bir yol izlenecek? Yani Türkmenlerin de orada kendine has cephe, e, durumu, daha doğrusu Türkmen cephesi olma durumu var mı? Ve sonraki aşamada kendinize ait bir ordunuz olabilecek mi orada?
E, tabii biz şimdi, e, neyden biz cephe meclis ettik? Bizim Humus Türkmenlerin ayrı tümenleri oldu. Şamkı aynısı aynısı ayrı oldu. Karışık olarak Arap'la her Türk'ü ırkla beraber birlikte bir şey ordu kurdular. Bayır Bucakı da ayrı oldu. Bayır Bucakı biraz Türklere daha yakındı. Halep'te hep şimdi Arap da var, Kürt de var. Çoğunluğu liderler Türkmen olarak hep karışık tümenler oldu. E, biz şimdi e, Suriye'nin geleceğinde inşallah kurmay olup, bir savunma bakanı olup hepimiz bir askeri şe- şekline güzel şekilde geçme düşündük valla. İnşallah bu geçici hükümet, geçici hükümet teslim aldıktan kere, Suriye'nin birliği olduktan kere, P K K'dan kurtulduktan kere inşallah resmi şekilde bir ordu şekline geçmesi lazım.
Yani
Biz bunu düşünüyoruz.
Peki içinde bulunan durumda sizce P K K'dan kurtulunabilecek mi? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin de bölgede hali hazırda kurduğu askeri üsler var. Bir taraftan İsrail o bölgede, e, Kürt grupları destekler şekilde de, e, hareket etmeye devam ediyor. Özellikle Golan mesela, Kunaytra bölgesinin bir kısmı. E, yani sizce P K K'dan, yani P K K, P Y D, e, Y P G tehdidi bölgeden arındırılabilecek mi bu süreçte?
Evet. Şu dakikada gençler hepsi askeriyenin özgür ordu hazır. Her plana hazır. İnşallah onu <clears throat> bir P K K kalmayacak savaş planı var. Masada hazır. Onun için bu plan bittikten kere e, inşallah e, oturup ona göre bir program hazırlanacak yani. Bir planımız var. Ona göre bir planımız var. Hemen biz P K K'nın gitmesi her dakika plan yani çatışma sürer. Yani başlar. Bu planda var ya meydanda, masada.
Hı hı.
Bu gitmeden ikinci plana geçemezdik yani.
Evet, siz şu anki geçici hükümetle henüz görüşmedik dediniz ama bir şekilde, e, yani do-, girişimleriniz oldu, diye tahmin ediyorum. Ne zaman e, bu hükümetle bir araya e, gelmeniz mümkün olabilir sizce?
Evet, evet. Tabii en yakın zamanda istişare zaman, istişare halindeyiz biz askeri siyasi olarak. İnşallah en yakın zamanda, en uygun zamanda inşallah da Şam'a giderek, bizim elçimizi tebrik ederek, oradan geçerek. Biz elçimizle de temastayken inşallah iyi bir şeyler olur yani.
E, bir diğer Evet, bir diğer soru şimdi tabii Golani'nin yaptığı açıklamada, geçici hükümetten gelen açıklamada bölgede, ülkede aslında artık bundan sonrası bir şeriat düzeninin görülecek olması.
İstişare halindayız. Buyur.
Bu sizleri nasıl etkileyecek?
Tabii biz düzenlemeyle beraber yani şimdi bir geçici daha geçici hükümet teslim almadı. Bu yürütücü şahıslar ne vakit geçici hükümet alırsa yeni anayasa hazırlanması var, yeni bir kanun var, yeni bir şey var. Onun için de zaten azınlıklar da ana unsurlar da beraber olup onu bir masada hazırlama var. Şimdi bu şey olmaz yani.
Yani henüz şeriat devletinin kurulup kurulmayacağı konusunda net bir e, fikir birliği yok diyorsun.
Ya bura, bura demokrasi bir devlet olacak yani. Şeriat devleti, yani bu demokrasi içinde Hristiyan da var, Ermeni de var, her şey Yezidi de var, yani Dürzüsü de var. Nasıl bu şeriat devleti? Ben niye, ben karşı, dine karşı demem ben. Olmaz yani. Biz ona karşı biz demokrasi bir devlet gelecek yani.
Evet.
Her şey hakkını alması için.
Evet. Peki şu anda bölgedeki en büyük tehdit ne sizce? P K K ve P Y D'nin temizlendiğini düşündüğümüzde ondan sonra var, ha, P K K şu andaki en şey P K K.
P K K. E, Bes P K K var. Başka yoktur. Başka tehdit unsuru yoktur.
Peki şimdi efendim çadır kentlerde de çok fazla e, geçen yıllarda çok fazla Türkmen vardı ve sizin o dönemde oradaki Türkmenleri alıp bir Türkmen köyü kurma hayaliniz vardı. Bu gerçekleşti mi? O bölgedeki Türkmenler tekrardan ülkeye dönüş yapabildiler mi? Şu anki e, Türkmenlerin durumu ne?
Bazı yerlerde Türkmen toparladık ama şimdi Türkmen hayali her şey evine hem toprağına dönmesi, hep kişi köyüne dönmesi. Hep döndüler. Bayırbucak'a da gittiler, Humus kırsalına da gittiler, Hamiye'ye de gittiler. Her kişi ne işi kaldı? Her kişi toprağına döndü. Benan Hanım yani. Onun için o daha iyi şekline geçti, her kişi toprağına döndü. İnşallah Türkiye'dekiler de yavaş yavaş dönüyor. Dönmeye de devam ediciler. Her kişi toprağına. Türkmenlerin bir özü var yani. Biz Türkmen toprağımıza bağlıyız. Onun için kimse kamplarda inşallah gelmeyecek yani.
E,
En yakın zamanda inşallah.
Hı hı. Ee, şimdi oradan dönenlerden de bahsettiniz. Şu anda dönenler, siz çünkü Türkmenler olarak vakti zamanında e, bu göç dalgası devam ederken evlerinizi de açtınız bu insanlara. E, Araplardan bahsediyorum.
Evet. Evet.
Şu anda dönüş aşamasında da yani şu e, nasıl bir süreç yaşanıyor?
Evet.
O insanlar şu anda evleri yok, barkları yok. Evet, bir şekilde dönenler hani kendi vatanlarında yaşamak için dönüyorlar ama şu anki sizin bulunduğunuz bölgede, Türkmenlerin bulunduğu bölgelerdeki durum ne?
E şimdi bizim Halep, Halep'in kırsalındaki evlerine dönen, dönenler yavaş yavaş dönüyorlar. Bes bir engel var. Şimdi çoğunun çocukları okullarda, okulları bekliyor, okul tatillerini bekliyor, okullara gelmek için işleri var, işlerini bitirip geliyorlar. Ama işi olmayan, işleri hazır olanlar dönmeye devam ediyorlar. Artı Humus'takiler, evleri tahrip olanlar, Halep'in içinde tahrip olanlar, onlar biraz zaman lazım. üç dört beş ay açacak, yavaş yavaş onlar da dönecekler. Evler hazır hale gelmek için. Çok Halep'in aşağı yukarı Türkmen mahallesinin yüzde doksanı harap haline gelmiş yani. Oturmaz hale gelmiş. Onun için biz, şehir merkezlerinde biraz zaman lazım. Yıkılan evleri yapmak için biraz zaman lazım. Ama Halep'in kırsalında evlerimiz dönmek için bir şey yok yani. Her şey evler hazır, yapıldı.
Şimdi bir soru daha. Tabii bu gibi böyle geçiş durumları biz diğer ülkelerde de gördük.
E, tırnak içerisinde kaosa müsait olan dönemler.
Evet.
Irak'ta da benzer şeyleri yaşadık.
Evet. Evet.
Ben de bizzat öyle. E, Erşat Bey, Erşat Salih'e örnek verdiniz.
Evet.
Yani beraber gördük, yaşadık.
Evet.
Ve zaman içerisinde Suriye'de dahil olmak üzere DAEŞ gibi farklı terör örgütleri ortaya çıkıp yerleşmeye başladı. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Çünkü siz özellikle aile olarak da sizin eviniz bombalandı, akrabalarınızı kaybettiniz.
Evet. Evet.
Ee, bu arada Türkmenler olarak tarih kitaplarına kadar yaktılar, daha doğrusu Türkmenlerin tarih kitaplarını DAEŞ'lar ve P K K yaktı.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu gibi tehditler söz konusu, siz yaşadınız. Bunların tekrarlanması, yani adına bugün DAEŞ değil de MEAŞ şeklinde başka bir terör örgütünün ortaya çıkması mümkün mü? Ortam buna müsait mi?
Tabii ben bunu inşallah olmaz deyince diyeyim. DAEŞ'in en büyük destekçisi kimdi? İran diyeyim. İran gittikten kere inşallah bu olmaz, olmayacak. İnşallah en çok İran'la rejimdi. Onu yaradan, ona destek olan e, şeye, DAEŞ'e. İnşallah onlar gitti. Bundan sonra de olmaz. Bir kaldı, bes bir e, önemli nokta kaldı. İnşallah şeyde giderse, P K K'da giderse inşallah onların yer, yeri yurdu kazılmış olur. Bunlar bunlar hazırlıyorlardı. DAEŞ'lerden geldi. Uzaydan gelmedi. Benan Hanım. Hep bunları genel hazırlıyorlardı. Zemini.
Peki e, bu arada siz e, biraz önce en başında röportajını aktardınız. Farklı bölgelerde şimdi e, Suriye'de şeyhler vardır. Farklı bölgelere Türkmenler dağıldığı için işte Halep şeyhi ayrı, e, Lazkiye ayrı, Şam ayrı vesaire.
Evet.
Şu anda şeyhlerin kendi arasındaki koordinasyonu nasıl?
Evet.
Yani meclis nasıl çalışıyor ya da çalışıyor mu şu anda Türkmen Meclisi?
İşte Türkmen Meclisi bazı çalışırken göre bir şeyler yapıyor yani. Hemen birlik olarak da biz de bize göre bir şeyler yapıyoruz. Ama hep temesteyik. Ben bugün Humus'taki o Etesiler üç tane dört tane Cumhurbaşkanı çıkardan bin dokuz yüz kırk dokuzdan bin dokuz yüz altmış beşe çek dört tane Cumhurbaşkanı hazırlayan bir ekiple yani Humus'tan onlarla görüştüm. O ağalarla görüştüm. Şam'la görüşeyim. Halep'lerle görüşeyim. Hep temesteyik. Her dakika temesteyik. Onun için yani biz birliğin içindeyik aşağı yukarı dememiz, dememiz bu yani birlik içindeyik.
E, şimdi Irak Irak'taki Türkmenler arasında aslında e, hele ki seçim döneminde de yine biz gördük farklı farklı partilerle e, çıkıp bir ayrışmanın söz konusu olduğu bir dönemde yaşandı Irak'ta.
Paylaşırsa.
Siz Suriye'de buna izin verecek misiniz?
İnşallah olmaz yani. Olursa yani biz kaybederken yani. Biz Irak'tan bir artık bir ders almamız lazım. Onun için inşallah bir birlik beraberliği olur deyik. Biz ki de Irak'tan başlar. Biz ki burada hepsi bizkiler burada Türkmenlerin yüzde yüzü Sünnik. Orada sen de bilirsin aşağı yukarı. Şia, Sünni o, o genel çok şey etti yani. Çok etkiledi yani. İnşallah bu etkiler, etkileme de yanımızda bulunmaz. Biz de çok yakın birbirimize. Yani maalesef bunu söylediler.
Evet.
Yani söylemek istemiyorum ben böyle yani maalesef.
Evet, evet. Valla bazen işte gerçekleri de kabul etmek, bazen de e, öz eleştiri yapmak gerekiyor herhalde.
Evet.
İnşallah Irak'ta yaşananlar Suriye'de e, sizlerin liderliğinde yaşanmaz.
Tamam. İnşallah.
E, çok çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bir şey var mı e, Sayın Mahmut Zengin?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. İnşallah en yakın zamanda size Halep'te de, Şam'da da karşılar bizim Birlik ofisinde, Birlik Mahallesi'nde, Türkmen mahallelerinde.
Geleceğim ben. Sizleri görmeye geleceğim tekrar en kısa zamanda.
İnşallah. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Suriye Türkmen e, Hareketi Lideri Sayın Mahmut Zengin bizimle birlikteydi. Tekrar teşekkürler.